Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Ela?
Hamurlardan figürler yapıp en güzelini seçiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben figürleri buradan açacağım ve en güzelini yapan kazanacak. İlk figürümüz bu anne.
Evet.
Ama bakmadan yapacağız. Gösterdim bir kere.
Onu mu yapıyoruz şu an?
Evet. Şimdi başlayalım. Ben yeşil renk yapacağım.
Sarıyı ben alacağım. Gözleri de var mıydı?
Ama şöyle bir şansımız var. Birbirimize kopya çekebiliyoruz. Gözleri nerede onun?
Tamam. Sırasıyla ayakları yaptık.
Fazla yapıştırma ama <laughs> sonra bilelim.
Bence bu oyunun adı kim ilk önce bitirirse olsun. Kazananı.
Hayır. En güzel yapan kazanır. Annem bitirmiş de.
Sıradakine geçebilir miyim?
<laughs> Yok hayır.
Oylamayı kim yapacak?
Arkadaşlar yapacak öyle.
Evet. Bakalım hangisini daha çok beğenecekler.
Bana da mavi ver. Benimki de bitmek üzere. Ben de şöyle. Arkadaşlar <laughs> benimki de burada.
Bu da minik uzaylı.
Anne.
Eda yaptı.
Anne. Benimki de böyle.
Bırak oraya yan yana.
Şimdi ikinciye geçelim. İkinci.
Bak.
Arkadaşlar şu şekilde. Ama bakmadan yapıyoruz. Ben senin ne seçtiğini buldum sanki.
Olabilir renk aynı. En iyi yapan kazanıyor. Aynı renk olmaması, olup olmaması önemli değil bence.
Ben
Efendim anne?
bana biraz sarı verebilir misiniz?
Elini çek anne.
Bitti de. Hızlı yaptım. Anneminki bitti. Biraz sallayayım.
Hadi, hadi. on, dokuz, sekiz, yedi.
Ama, ama dur anne. Benimki de bu şekil benimki de. Yeşil kıvrımlı olan. Ama renkleri pek uyuşmamış. <laughs> Yeşil olduğunu hatırlıyorum.
Benim bu. Ve şöyle.
Tamam. Şimdi ikinciyi açacağım. Benim ama renklerimizi uyuşacak. Arkadaşlar bunlardan yapacağız. Ben
Bakabilir miyim?
ben buldum.
Tamam.
Tamam. Bana sarı la pardon bana kırmızı lazım.
Yeşil bitti mi? Yeşil alabilir miyim?
Burada. Sen buldum ben senin ne yaptığını.
Tahminleri alalım. Ben ne yapıyorum? Limon mu yapıyorum?
Bence limon yapıyoruz.
Armut mu yapıyorum?
Aa, armut doğru. Bence limon. Ve arkadaşlara da göster. Arkadaşlar da. Yok.
Bitti zaten.
<laughs> Limon değil mi?
Bilmem.
Sen çok hızlı bitiriyorsun.
Ama benim elsiz limon. Orada el vardı. Elleri vardı limonun.
El mi vardı?
Hı hı. Hı, elleri vardı. Yaprak, gözler.
Makasala. Arkadaşlar sizce ben ne yapıyorum?
Sağdakiler benim yaptıklarım, soldakiler Ela'nın yaptıkları. Bitti mi senin?
Evet. Aa, ben ağzı yapmayı unuttum. Bitmedi.
Ben az yapmadım.
<laughs> Bakalım var mıymış yok muymuş. Arkadaşlar benimki de böyle.
Aa, eli varmış.
Tamam, ben de elimi yapmadım.
Arkadaşlar benimki biraz arkada elma yaptım ben. Anneminki de limon.
Tut.
Arkadaşlar son olarak da bunlardan yapacağız.
Görünmüyor.
Anne sen de bak. Bir tane yapmamız yeterli.
Tamam hadi.
Değil mi?
Sarıyı ben aldım.
Ama küçük bir parça buldum. Benim kek, e, kek parçam hazır. Koptu. Bitti. Bitirdin mi anne?
Evet.
Çok hızlısın. Bu da benim yaptığım. Şimdi gösterelim. Arkadaşlar bu donat.
Sağdakiler benim yaptığım, soldakiler Ela'nın yaptıkları.
Bunlar meyveler, limon ve elma.
Ben limonu yaptım.
Ben de elmayı yaptım.
Ela elmayı yaptı.
Ve bunlar pastalar. Bunu ben yaptım.
Yaban mersini olanı ben yaptım. Şu.
Şu ortadakini de ben yaptım.
Ortadaki de şu Ela'nın.
Bu benim. Bu da annemin. İlk olarak da bunu yapmıştık. Bu yeşil olan benim. Sarı olan ise annemin. Sizce arkadaşlar en güzeli hangisi olmuş? Yorumlara yazın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.